Evet arkadaşlar, bugün sizlerle e, Minecraft'ta World Edit modunu yapıyorum. Bugün sizlerle e, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu tarz videonun gelmesini istiyorsanız tabii ki de kanalıma abone olup ve like atabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ben on diye bir tane e, eklenti var, yani mod var. O işte onun e, videosunun gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz, like atabilirsiniz. yüz like gelirse bu videoyu e, sizlere ben onun e, şeyini yapacağım, yani modunu. Onu istiyorsanız tabii ki de e, bu videoya yüz like gelirse tamamdır, o zaman gelir. Şimdi şuradan sabah yapalım. Gördüğünüz gibi buradan sabah yapıyorum, gördünüz. Oradaki kuş da yanıyor. Niye yanıyor? Kuş yanar mı ki sabahları? Ama Minecraft'ta yanar. Şimdi bu tahta kılıçla devam edelim. Şimdi bu tahta kılıçla gidersiniz, koyun avlarsınız. Şurada görüyorsunuz kedicikler var. Kedicik ee, yok, kedicik değil. Bunlar neydi? Aklıma gelmiyor tam. Tilki, evet. Tilki. Tilkilere zarar vermiyorum ben yani. Yani zarar vermeyen hiçbir canlıya zarar vermem ben. Şimdi videomuzu anlatıyoruz. Şimdi burada videomuzda ne var? Burada bu ileri yazıyor. Neden yazıyor? Çünkü kanalımın ismi. Bu iler, bu işler çılgının kısaltılmışı. Niye çılgın e, kısa yoktur burada? Çünkü sığmadığı için yapmadım. Hem de bu, bu iler benim e, bana iyi geldiği için ben de bu iler adı koydum. Şimdi de e, şimdi sizlere modu göstereyim. Bu tahta sopayla <laughs> başlamıyorum. Önce bu kılıçla başlıyoruz. Bu kılıçla avlanırsınız değil mi? Avlanırsınız. Şimdi bu kılıçla neler yapılıyor görüyorsunuz. Böyle böyle. Ne kadar yer açtığımı görüyorsunuz değil mi? Bu kılıçla açtım. Böyle şuraya gördüğünüz gibi şurası. Şuraya tıklıyorum. Ondan sonra şuraya tıklıyorum. Buraya ortaya tıklıyorum. Gördüğünüz gibi büyük alan açtım ben buraya. Sonra şuraya, şuraya, şu böyle. Şöyle böyle böyle. Böyle öyle böyle, yani büyük yerler açabiliyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi bu şeyden de. Bu diyorsunuz niye e, bunu niye göstermedin? İkincide bu vardı diyorsunuz yani. İkincide bu vardı doğru. Ama bu no selector diyor. Yani bunu kullanmadığımda bu işe yaramıyor yani. Bu da işe yaramıyor. Bunu kullanacağım. Bu da bu da işe yarayacak. Yani bu bunu anlatıyorum yine de. Bu da e, alanı dolduruyor.
Şimdi böyle tıklıyorum. Şöyle tıklıyorum. Yani buraya tıklamazsam, bu turuncu yere tıklamazsam burası turuncu olmaz. Ben bu taş yere tıklarsam burasının her yeri taş olur. Her yer taş olur. Yani buraya tıklıyorum. Tıklıyorum. Böyle turuncu yere tıkladığımda burası turuncu oluyor. Böyle tıklıyorum. Tıklıyorum. Uzak yere gitsem bile orası yine de taş olacak. Şöyle tıkladım. Gördüğünüz gibi uzak yere kadar gittim. Burası taş oldu. Ben buraya tıkladım. Yani şuraya, şu yerdeki yere tıklarsam e, burası burası dolar yani. Yani burası, bu taraf dolmaz. E, anlattığımı iyi şey yapacağım. Böyle dolmaz. Yani yere tıklarsam olmaz. Ama bu e, bloğa tıklarsam olur. Şimdi bu tahta sopa, yani bunu gösterirse olmaz. Şimdi bu da işe yaramıyor, görüyorsunuz. Şunun ne işe yaradığını bilmiyorum. Şunun da e, ne işe yaradığını tam aklımda değil. E, şimdi e, bu video, bu oyuna indirmek istiyorsunuz. İndirmek istiyorsanız yani bu söylediğim sürümü yapacaksınız. bir nokta on dört nokta bir nokta beş bu sürüm. Bu sürüm lazım size. Bu sürüm olursa işe yarar. Şunlar da buraya atalım. Bunlar burada kalsın çünkü işe yaramıyor. Şunları yani sopayı niye attıysam. Şöyle tıklıyorum, tıklıyorum. iki N D dedi. Yani yüz N D'ye bile gider bu ama yapmıyorum. iki N D'ye kadar yapıyorum ben. Şimdi bu küreye anlatıyorum. Kürekle ne işe yarıyor? Buraya tıklıyorum. Bu alanı dolduruyor yani. Şöyle tıkladım. Tıkladım. Gördüğünüz gibi bu alanı doldurdum. Tıkladım. Tıkladım. Şöyle. Böyle tıkladım ben. Böyle yaptım yani. Şöyle de alanımızı yine, ya da biz alanı turuncu yapalım yine de. Her yer e, turuncu olsun. Elimden küreye bıraktığımda no selection diyor. E, küreye bırakmam, bırakmamalıydım. Şimdi bu alanı dolduramayacağım için böyle böyle taş ediyorum.
Ee, turuncuya dokunduğum için yapmadı. Ben de niye olmadı dedim. Turuncuya dokundum, dokunmuşum yani. Burayı da gösteriyorum. Şimdi tahta kılıç ne kadar e, şey var? Yani ne kadara kadar kesiyor. Şöyle orta tarafa dokunuyorum. Gördüğünüz gibi kopardı yerinden bunu. Şimdi buraya da tıklıyorum. Ee, yanlış yere tıkladım. Böyle tıklıyorum. Böyle. Yeniden doldurdum burayı. Ee, şuraya da sabah yapalım. Elinizle vurursanız bir tane şeye, yani düğmeye vurursam bu gündüz olmaz. Gösteriyorum. Bak gördünüz. Gündüz olmuyor. Neden? Çünkü e, elinizden modun şeyini indireceksin. İndireceksiniz. Yani elinizden bırakacaksınız. Şöyle tıklıyoruz. Şöyle tıkladık. Böyle yaptık. Ee, yağmur yağdı, sonra geri söndü. Şimdi bu da sınırsız. Şöyle tıklıyorum. Şuraya kadar. Yanlışlıkla tıkladım. Şöyle şu en sonuna kadar gidiyorum. Şurada turuncu yere kadar gidiyorum bir de. Tıkladım. Gördüğünüz gibi her yer turuncu oldu. Yani bunun bir noktası yok. İstediğiniz yere kadar yapabiliyorsunuz. Galiba. Yani ee, kesin bir şey söyleyemem. Çünkü yapmayabilir. Şöyle tıkladık. O turuncu bölgeme kadar gidiyorum. Gördüğünüz gibi kasma oldu biraz çünkü çok yer doldurduk. Gördüğünüz gibi her yeri turuncu yaptık. Biraz da elmas yapalım diyoruz. Ve elmas yerine gidiyoruz. Böyle tıkladık. Ama öyle değil yani. Şöyle tıklıyoruz. Turuncunun sonuna kadar gidiyorum.
Gidiyorum o elmasın yanına. O elmasa tıklamazsam o doldurmaz orayı. Gördüğünüz gibi yavaş dolduruyor biraz. Böyle elmas doldurduk. Her yer elmas oldu. Şöyle de şu kılıçla da ne kadar noktası var. Böyle gidiyoruz. Tıklıyorum. Gördüğünüz gibi kesiyor. Kestim gördüğünüz gibi. Yukarıda kaldı bunlar da. Bunları temizlemek için de uzun sürüyor. Ya bunlar dökülmesi gerekiyor yani. Altlarını gördüğünüz gibi böyle. Bu mod böyleydi arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız tabii ki de kanalıma abone olup ve like atabilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Görüşürüz.